Hayatın kendisi.
It is unequivocal that human activities
Yaratıcı ve özgün. Ve aklımızdaki çok çeşitli çözümlerle inanıyoruz ki her zaman yansıtma zamanıdır.
Daha fazla çalışmak, daha fazla yorulmak ve daha fazla öğrenmek için sevgili Bodrum otelcileri ve turizmcileri burada. Doğru mu? Harikasınız.
What is happening in America and Europe all over the place, the average daily rates are much higher than they were in two thousand nineteen. And I can tell you that the client is expecting and demanding extraordinary service and every service.
Bürokratların, çok değerli insanların Bodrum'da böyle Bodrum'u konuşmak öncelikle hem şahsım hem de sektörüm için çok gurur verici. Öncelikle hepsini teker teker hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Zaman ayırdıkları, geldikleri için. Çok önemli bir toplantı ve verimli bir toplantı olduğunu düşünüyorum.
Lider turizm destinasyonlarından biri haline getirmek için tüm paydaşlarla birlikte çalışarak.
Konumuz yansımalar, reflections. Yansımalar derken burada krizler ve çözüm önerilerini daha çok değerlendiriyoruz. Kriz hayatın her noktasında var. İnsanın olduğu her yerde kriz var. Çünkü insan doğanın yapısına ters davranıyor ve krizler yaratıyor. O yüzden bu krizleri de çözmek için yeniden ekstra bir enerjiyle çalışıyoruz. Turizm ya da ticaret veya diğer birçok şey hep onlardan sonra geliyor bence. Önce yaşamak zorundayız. Daha sonra e, diğer olguları bunların üzerine koyabiliriz diye düşünüyorum. Akdeniz'in doğal yapısını korumak tabii çok çok önemli. Tabii bu sadece bize ait bir şey değil. Bu kitle, e, küresel bir sorun. Çünkü büyük bir iklim kriziyle karşı karşıyayız ve küresel ısınmayla karşı karşıyayız. Her gün atmosfere karbon salıyoruz ve küresel ısınmayı hızlandırıyoruz. Özellikle geçtiğimiz yıl yaşadığımız orman yangınları ve şu anda özellikle Hindistan'ın içinde bulunduğu hava sıcaklığından kaynaklanan çok ciddi krizler var. Şu anda iyi bir konumdayız ama ilerleyen yıllarda, birkaç yıl içerisinde ne olacağını çok da kestiremiyoruz. Bunun için şimdiden elimizden geleni yapmak zorundayız. Evet, küresel bir sorun. Belki daha çok ülkelerin politikalarını, kıtaların politikalarını, belki de Birleşmiş Milletleri ilgilendiren bir sorun. Ama yerelde biz de birçok şey yapabiliriz. Farklı kafalardan çıkan sesler bize aslında bugün en büyük kazanç olarak geldi bence. Bu bizim için çok önemli bir şey. Ben herkese o yüzden teşekkür ediyorum. Burada konuşan, fikrini beyan eden, özellikle Bodrum dışından gelen bütün misafirlerimize ve ülke dışından gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Bodrum'u biz eğer bir iyi bir turizm destinasyonu olarak değerlendirmek istiyorsak kulağımızı kendimize değil, içimize değil, dışımıza çevirmeliyiz.
Thank you.
Thank you.